Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Fortnite'da dedem ve hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Dolambaçlı dehlizlerden maçımıza eski günlerdeki gibi başlayacağız. Benim main bölgem dedi bu arada, biliyorsun.
Köpek gibi adam atladı.
Evet evet.
Eskilerden. Arkadaşlar bu arada dede askerden geldi.
Benim de üçüncü.
İzle.
Üçüncü main.
Üçüncü main mi?
Aynen.
Arkadaşlar üçgen vücut yapmış, atacak.
Muz var.
Gel oğlum buraya. Ne yapıyorsun sen?
Yanında yanında.
Aa, Arap adam öldürdüm.
<chuckles> Arap falan.
Ya da bu... Okusana usta şunda ne yazıyor? Ne bu? Arapça değil galiba ya.
Ne diyor?
Ne bu ya?
El Habibi diyor. Dur. Sa- Samet lan Samet.
Samet mi? Samet.
Evet.
Buradan selamlar.
Bu arada ciddiyim ha, okudum.
<laughs> Tamam oğlum. Zaten bir şey demedim.
Öldü bir.
Hani
Joke Fontaine.
<coughs>
bilen varsa arkadaşlar yazsın.
Samet'in arkadaşını öldürüyorum. Öldü. Hacker Bonzo. Abi ben nasıl bir e-sporcuyum ya?
Şerbet su içiyorum.
Tamam. Bana da versene varsa fazladan.
Yok ki.
Bu build'li bu arada, unutmayın. Daha demin build'siz oynuyorduk da. Naçizane.
Bu binaları lootladım ben ama.
Valla. Ne ara lan?
Aha, adam var karşında bak.
Nerede?
Geliyor geliyor şurada.
Evde mi?
Yok, tam karşında.
Vay korktum lan. Abi bu nasıl bir ping kullanımı ya? Orayı göstersene.
Abi bir tane aldım onu. Çok canı çok az.
Hoppala.
Adama bak.
Bir tane daha var. Nereden sıktı o?
Yukarıda. Alıyor, almaya gidiyorum onu.
Önümde. Öldü. Evleri aldıysan gidelim o zaman.
Aynen oraları aldım ben hep. Belki buradan çıkan olur.
Adam var önümde.
Geldim.
Ne yapıyor?
Nerede?
Şurada bak, bomba atıyorum. Aa, nasıl oturmadı?
Çıkmıyor. Vay göt beni vuruyor direkt. Ne yaptıysak.
Zehirli de. Bir daha zehirlenecek.
Aşağı inelim direkt.
Aa, ölmedi.
ellilik basıyorum.
Dede ölme ha. Çok rushlıyorsun dede, canın yok.
Sakin ol.
<laughs> Dede ne
Dede bak.
Sakin ol.
yapıyorsun?
<chuckles> Allah'ım ya.
Ben de bakıyorum ne yapıyor bu diye.
Kamu spotu resmen. Geliyorum.
Vurman da lazım. Üstümde. Üstümde.
Ne yapacağız?
Vuracaksınız.
O adam gelip bizi bulacak.
Doğru.
Burada uçuyor.
Aldım.
Salak mı oğlum bu? Abi nasıl oyunlar bunlar?
Bak kafasını karıştırdım.
Güzel geldi ama.
Kafasını karıştırdım.
Allah Allah.
Tek kişiymiş.
Abi vantuz nerede ya? Ha, iki tane var Mustafa vantuz.
Abi beni kaldırsınız. Karavanın üstündeyim.
Adam iki vantuz oynuyormuş.
Dede nasıl build?
<laughs> Sağlam build attın ha.
Ya
doksan attın
Ya.
nasıl rush attım?
Mustafa.
Nasıl rush attım ama kafası karıştı.
doksan attın.
Geldi. Adam kucağımıza atladı ya,
Bir de bas
Bende fıçı
şaka gibi.
fıçını sen.
var.
Vantuz oyna sen dede.
Burada vantuz var. Bunu alın bak. Çalı var. Çalıyı giy.
Aha adam benzinlikte.
Bakayım.
Benzinliğin orada.
Değil mi? kırk.
Atla artık. yetmiş yedi yetmiş yedi. Ben gidiyorum.
Canı bir.
Mustafa müsaadenle.
Ben şey giyiyorum.
İşte.
Aa!
Ya. Ya.
Mustafa kaldırsana beni.
Mustafa bir daha bu adam varsa beni çağırmasana.
Mustafa aşağı atlasana. Kamp ateşi var, kamp ateşi.
Dede aşk.
Şuraya atla.
Dur. Nereye atlayayım?
Adım adım basamak basamak var. Gel.
İşte burada basamaklık yer yoktur, bekle geliyor.
Ha, var ağacın altında var.
Geliyorum geliyorum.
Aa adam vurdu ya. Neyse. Kamp ateşine ben de gelebilir miyim? Bekleyin. Herkesi öldürdüm de sıkıntı yok.
Eyvallah. Ama yine şaşırttım.
Ulan dede ya.
Evet. Arkamdan sıkıyor.
Yine mi öldün de? Abi nasıl yapamıyorsun ya? Mustafa'ya ver bari onu.
Bomba atıyor.
<chuckles> Geliyor.
<laughs> Allah Allah.
Başlıyor lan.
Buraya yardım yardım.
Nerede? Aha roketi var dedi, dikkat et. Öl artık.
Bana bakıyor ya.
Mustafa geliyorum, dayan.
Zırhı kırıldık şunun.
Adamı şey yapıyorum. Öldürdüm lan.
Darla darla darla. Helal. Bomba atar.
Şurada şurada şurada.
Dede vurmasın seni.
Dur bekle. Geliyorum geliyorum bekle.
Oğlum ne yaptı bu? Bir can var, bir can var.
Öldü. Öldü nice.
Bu sen misin? Oh çok korktum. Dedeyi kaldıralım.
İyiydik. Var ya.
Vallahi iyiydi iyiydi.
Abi ben olmasam var ya mahvoldunuz.
Orada yalnızdın dede. İliklerine kadar hissettim.
Gel abi. Fıçı istiyorum dede.
Ben kaldırıyor muyum?
Evet.
Al şunu, roket atar birinci.
Roket atar alacağım mı?
Aldım. Yukarıda bomba atar da var. O da çok O P ya.
Alayım bari. Dur ben bir tane daha birisi öldürmüştüm burada.
Küçük zırh olan var mı? Rokete bindireyim seni, gel.
Ama ben rushlarım, ben duramam.
Gel.
Uzak dur biraz. Şuraya gel. Dur orada.
Şuraya beni geçirsen var ya.
Zıpla.
Ya götümde patladı bana.
Harika.
Aha fıçı var mı birinde? Fıçı vardı ya.
Al.
Yok.
Ver abi şunu. Yarım saat sürecek şimdi.
Al buraya. Çok yakından patlattın ya, ondan oldu.
Evet. Patlama hasarına maruz kaldım. Ses var solda. Duyuyor musun?
Çatışma var evet.
Nerede o?
Gel baba. Sağdalar galiba.
Karşıda, karşıda.
Karşıda mı? Uçuyor.
Uçuyorlar. yirmi bir. Vuruyorum adama. Soldaki mi sol soldaki.
Soldaki.
Aha zırhını aldım.
Ay vuramadım.
Canı az bayağı dede, tepede adam var, dikkat et. yirmi bir. Aşağıda iki tane var. Dede bekle, yavaş oyna. Geliyorum yanına.
O tepeye çıkacak onlar.
Tepedeki kaçıyor.
Dede sakla. <laughs> Ya yaşlı mısın oğlum sen?
Aa.
Allah Allah.
Sağdan yedim sağdan.
Biraz yakın girdiniz ha.
Ne bileyim bu adam geldi buraya.
Arka.
Ya ben gidiyorum. Dedeye çok yaklaşma Mustafa.
Ben dikkat
Ben dedeyi takip ediyorum.
Benle gel, benle gel, benle gel.
dağıtıyorum.
Gel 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 gel. Tuvalet pompası vardı merkezde.
Var.
Tam şuraya çıkın.
Düşüyor.
Arkadan yiyorum.
Nereden sıktı lan?
Şu aşağıdalar ya. Drop'un orada. Drop'u alacak kesin.
Şu arkadan yedim ama arkada da var.
Burada. Hmm.
elli zırh var mı sende Mustafa?
Var.
Alsana bunu da. Ben şunları alayım. Sol, şurada şurada. Mustafa. Koş Mustafa.
Ee, bize mi doğru?
Circle geliyor. elli versene bir tane şurada basayım hemen.
Araba gidiyor. Ama kimse yok.
Gel gel. Bin, bin şeye teleferiğe.
Abi burada burada. Şurada tek kişi alırız. Tek kişi gördüm.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Sen alırsın onu banko.
Arkamdan yedim ya.
elli vur. ellilik zırh vurdum. Aynen. Aldın mı?
Yok. Ölmüş ölmüş.
Ben devirdim.
Geldi tamam.
Roket atar.
Can lazım.
Adam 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 adam. Burada burada.
kırk vurdum.
Ölme ölme ölme.
Canı yok. Zırhı yok.
O yüz otuz vurdum, yüz otuz vurdum.
Öldürdüm öldürdüm.
Tepede iki tane var. Birinci can çok low. Birinci can çok low. Son takım bu arada. Ölme. At.
Zırh basıyorum ben.
Hayır.
Geliyor.
Ya ne ara geldin?
Nerede?
Üstümde. Ya abi kapatamadım ya. Mustafa.
Dur.
Ya abi nasıl geldi ya? Hiç duymadım.
Bir de kıracağım ben o duvarı.
Hadi oğlum. Üstünde Mustafa, üstünü kapat. Bas şu fıçıyı basarsın. Kapat etrafını. Kapat kapat kapat. Aç çatını, aç çatını. Oğlum üst. <laughs>
<laughs> Beni izleme izleme.
Yapacağım.
Ya dedim nasıl takım arkadaşlarım var abi ya.
<laughs> Ama ki.
Adam çatı atamıyor abi. Önce üstü kapatsana, adam yukarıda ya. Neyse.
Çatı tuşu ne oğlum?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çatı tuşunu sana...
<laughs>